Evet arkadaşlar, drone'u alış hikayemi anlatacağım. Bayağı bir sıkıntılar geldi başıma. Öncelikle Trendyol'dan satın aldım ve güzel bir fiyata satın aldım. Kasım indirimlerinde 24 Kasım günü bu drone'u aldım, satın aldım Trendyol'un kendi satıcısından. Gayet de uygun bir fiyata aldım. Onu da birazdan paylaşırım. Fakat alım sürecinde başıma bazı sorunlar geldi. Öncelikle normalde aktif olarak hesabımı kullanıyorum ama başıma hiç böyle bir şey gelmemişti daha önce. Ama küçük ürünler alıyordum. İlk defa böyle yüklü bir alışveriş yaptım ve bu alışverişi yaptığımın akşamında hesabımda bazı gariplikler oldu. Şöyle anlatayım. Ürünü aldıktan sonra tabii ki de heyecanla sürekli kontrol ediyorum. Yani yarım saatte bir, bir saatte bir hesabıma girip bakıyorum ürün kargoya çıktı mı, ne oldu, ne durumda diye sürekli kontrol ediyorum. Yine 24 Kasım Cuma akşamı kontrol ediyordum saat 11.30 sularında. Yani tekrar hesabıma girdiğimde bir gariplik fark ettim. Teslimat adresinin farklı bir adres olduğunu gördüm ve farklı bir isimle. Öncelikle dedim herhalde bir yanlış anlaşılma ya göz yanılması olduğunu düşündüm açıkçası ilk başta. Sonra çıktım, tekrar açtım uygulamayı. Tekrar kontrol ettim ve baktım. Evet, maalesef farklı bir adres var. Teslimat adresinde. Teslimat adresim değiştiğini fark ettim. Ve bu konuda bana herhangi bir bildirim gelmedi. Sonrasında hesap bilgilerime girmeye çalıştım. Hesap bilgilerime girmeye çalıştığımda benden giriş yapmamı istedi. Giriş yapmak istediğimde kendi mail adresim ve şifremle giriş yapmaya çalıştım ve yanlış, yani kullanıcı adı veya parola yanlış dedi. Ben de sonrasında şifremi unuttum bölümüne gittim ve benden mail adresimi istedi. Oraya mail adresimi girdiğimde böyle bir kullanıcı yok mesajıyla karşılaşınca hesabımın çalındığını fark ettim. Hemen mail adresime gittim. Mail adresime gittiğimde şöyle göstereyim. Şu saatte evet. 24 Kasım 2023 Cuma 23.08 tarihinde mail adresiniz değiştirilmiştir diye bir mail geldiğini fark ettim. Fakat benim bunu fark ettiğimde saat 23.40 suları falandı. Sonrasında Allah'tan böyle bir mail gelmiş. Dediğim gibi hesabıma giriş yapamadım. Şifrem değiştirilmiş, mail adresi değiştirilmiş ve telefon bilgisi de değiştirilmişti. İletişim numarası. Sonrasında talebin benim dışımda olmadığını düşünüyorsan bu linke tıklayın ibaresini gördüm ve hızlı bir şekilde tıkladım. Tıkladıktan sonra tekrardan mail adresim değişti. Yani saatte 12.01 oldu ben bunu düşünüp de yapana kadar. Ve başarılı bir şekilde tekrar değiştirildi. E-mail değişikliği sonrasında tüm cihazlarda oturum sonlandırılmıştır dedi. Sonrasında tekrar uygulamaya döndüm. Giriş yapmaya çalıştım. Tabii ki şifrem de değiştirildiği için bu sefer mail adresini kabul etti fakat şifreyi kabul etmedi. Yine giriş yapamadım. Bu sefer şifremi unuttum dedim. Şifremi unuttum dedikten sonra şifremi değiştirdim. Şifremi değiştirdim. Şifremi değiştirdikten sonra artık hesabıma girebilirim diye düşündüm. Tekrar üyelik bilgilerini girmeye çalışırken fark ettim ki Bir telefona SMS onayı istiyor. Fakat bu telefon numarası benim telefonum değil. Ve hesap bilgilerim kısmına giremiyorum. Yani uygulamadan atmadı tam olarak, uygulamaya böyle yarı giriş yapmış gibi ama bazı yerlerde müdahale edemiyorum. Fakat siparişimi ve görebiliyorum ve adresi görebiliyorum. Orada hemen gittim. Değiştirilen adresi sildim. Kendi adresimi yazdım ve kaydet dedim. Bu sefer yine SMS onayı istedi. Fakat SMS onayı o şahsın, hesabımı çalan şahsın numarası gene çıktı. Kapat dedim. Önce onun kayıtlı bilgilerini sildim. Sonra tekrardan adresimi ekledim. Kendi numaramı da yazdım altına. Bu sefer benim telefonuma SMS onayı geldi ve adresimi değiştirebildim. Hani tamamen onun adresini sildikten sonra değiştirebildim. Fakat yine hesap ayarlarıma girip telefon numaramı kontrol etmek istiyorum. Fakat kontrol edemiyorum çünkü orada benden şey istiyor. SMS ile giriş onayı istiyor. Giremiyorum. Sonrasında hemen hesabım çalındı deyip hesabım bloke oldu ve kapandı. Tabii bu sıra Trendyol'da şöyle de bir şey var. Hatalı girişleri gösteren bir kısım var. Hesap ayarlarında. Şöyle hesap ayarlarım diyoruz. Başarılı başarısız girişler şeklinde bir bölüm var. Buraya tıkladığımda burada gördüm zaten. Ankara'dan bir cihazın başarılı bir şekilde 23.15'te giriş yaptığını gördüm. Bir şekilde hesabımı ele geçirmiş. Nasıl oldu bilmiyorum. Giriş yapıyor. Bana hiç, yani yeni bir cihazda bildirim açıldığında falan normalde hemen bildirim geliyor diye biliyorum. Fakat hiçbir bildirim gelmedi. Hesabımı açıyor. Önce gidiyor telefon numarasını değiştiriyor. Sonrasında adresi güncelliyor. Adres güncellemelerinde de şöyle bir şey varmış. Senin girdiğin yeni telefon numarasına bildirim geliyormuş. Ben de ilk değiştirdiğim eski adresi silmeden yaptığım için eski adresteki numaraya gitti. Yani çalan şahsın telefonuna gitti SMS onayı. Fakat ben önce silip sonra kendi numaramı yazınca bana geldi bildirim. Adresimi orada değiştirdim ve hesabımı kilitledim. Ve şifremi de değiştirdim zaten şifremi unuttum dedikten sonra. O saatten sonra şahıs yine şu benim başarısız girişim. O sıra şifreyi unuttum deyip güncelliyorum ve ben giriş yapıyorum artık. O da şurada. Benim cihazımın giriş bilgisi. Pardon, bu sonradan. Ha tabii sonra giremedim çünkü hesap bloke oldu. Ve telefon numarası hala onun olduğu için ben hiçbir şekilde giriş yapamadım. Ta ki ertesi gün öğlen hesabımı kurtarabildim Trendyol destek sayesinde. Ve şahıs sonrasında tekrar giriş yapmaya çalışıyor. İki defa daha deniyor ve başarısız oluyor. Sonrasında bir daha denemiyor. Ankara'dan bir adresi. Adrese not almadım. İsmi de Can Kartal diye birisi. IP adresi mevcut ve burada daha eski girişler de vardı. Cihaz bilgisi de vardı. Nexus 5 diye bir telefondan giriyor. Aynı günün sabahında 6.42'de Sukabumi, Endonezya'dan bir giriş oldu ve bugün İstanbul'dan bir başarısız giriş denemesi var. Yani hala hesaba bir saldırı mevcut. Fakat iki aşamalı doğrulamayı aktif etmemiştim. Bilmiyordum böyle bir seçenek olduğunu. Onu da aktif ettikten sonra şu anda her yeni bir cihaza giriş yapıldığında benim eski telefon numarama Bir onay SMS'i geliyor ve bu şekilde girebiliyorum. Neyse, hesap gitti. Ben giriş yapamıyorum. Adresi güncelledim ama belki uygulama bana hani arayüzde kaldı, bana öyle gösterdi. Hiçbir şeyden emin olamadım ve tabii ki de korkarak uyudum. Fakat ara ara uyanıp sürekli mail adresimi kontrol ettim. Yine bir mail değişikliği yapıldı mı vesaire, bir bildirim gelecek mi diye sürekli kontrol ettim. İşin garip tarafı da 12'ye doğru yapmalarının sebebi 12'den sonra Trendyol destek hattı çalışmıyor. Telefonda kimseye ulaşamıyorsunuz maalesef. Sabah 8.30'da aktif oluyor. Sabah 8.30'da ilk işim aramak oldu. Böyle bir şey mümkün olmayacağını söylediler öncelikle. Sonra not aldılar. Zaten Instagram'dan yazdım, mail attım. Uygulamadan da bloke etmiştim hesabımı. Birçok yerden bildirimde bulundum. Neyse, telefondaki arkadaş yardımcı olacağını söyledi. Dedim kargo çıkacak ama dedim ben adresinden emin değilim. Hani akşam değiştirdim ama böyle böyle durumlar oldu. Hani belki de güncel adresi yazamadım, bilmiyorum dedim. Hiçbir şey de göremiyorum. Hesabıma giremiyorum çünkü. Baktı, sizin numaranız gözüküyor dedi şeyde, iletişime girişte. Ama dedim ki ben girmeye çalıştığımda bu numaraya SMS giriyor. Yani o numarayı görmüyorum dedi. Enteresan bir şekilde. 2 saat sonra <laughs> mesaj geldi. Siparişiniz kargoya verilmiştir diye. Dedim hayda, ne olacak şimdi? Tekrar aradım. Başka bir müşteri temsilcisi çıktı. Dönüş yaptı. Adres bilgilerini falan aldık. Hangi nereye gideceğini. Adres bilgileri doğruydu. Hesabınız askıda. Dedim askıda hesaptan nasıl kargo çıkıyor? Böyle bir çalınma durumu var. Adres dedim yanlış da olabilirdi. Bunu ben dedim geride döndüremezdim. Zaten bunu dedim 12'ye doğru yapmalarının sebebi sizin çağrı merkezinizin kapanış saati. Bununla alakalı. Sonrasında aradan bir iki saat daha geçti. 11.30 suları oldu. Şu benim başarılı giriş yaptığım sularda tekrar aradılar. Telefon numaramı arayan kişi siber güvenlik bölümünün aradığını söyledi. Değiştirdik. Hesabıma giriş yaptım. Bütün bilgilerimi artık düzenledim. Kargom da doğru adrese doğru yola çıktı. Salı günü teslim edileceğini söylediler. Bugün pazar. Dün kargoya verildi akşam sularında cumartesi günü. Sonrasında bugün dışarıdaydım. Hani pazar günü dışarı çıkmıştık. Kargonun da zaten geleceğini hiç beklemiyordum. Bir mesaj geldi, kargonuz yola çıkmıştır <laughs> diye. Dedim tamam. Özellikle de ben kargo şirketini dün de aradım. Dedim ki böyle böyle bir durum başıma geldi. Bu kargo dedim benim bilgim dışında dedim teslim edilmez dedim. Hayır dedi. Sizin telefonunuza gelen SMS koduyla tarafınıza teslim edecekti. Onu da göstereyim. Nerede? Hı. Şurada. Kodunuzu yalnızca taşıyıcımız ile paylaşınız diyor. Tek kullanımlı koduyla teslim edilecektir. Sonra aradan 25 dakika sonra bir mesaj daha. Teslimat numaralı gönderiniz kendisi yakın tarafından teslim alınmıştır. Şimdi iletişim numarasını arıyorum Trendyol Express kargonun. Pazar günü çalışmıyor, kapalı. Kargo kendisine teslim edildi. Kime gitti kargo belli değil. İçime bir kurt düştü yine. Hemen karşı komşuyu aradım. Dedim size mi verdiler? Çünkü bazen oluyor. Komşuya veriyorlar. Kendisi aldı diye ama kod yok. Nasıl alıyorsun? Sen telefonla arayabilirsin yani. Bunu neden aramıyorsun?
Sonra komşuyu aradım. Dedim böyle böyle. Dedi yok bize dedi kimse kapımızı çalmadı. Hangi firma dedim Trendyol Express. Onlar dedi bazen kapıyı atıyorlar bir bakalım dedi. Kapıyı açıp bir bakıyorlar. Kargom yerde. Kapının önüne bırakıp gitmişler. Beni ne arıyorlar ne şey yapıyorlar. Sonra Trendyol'un kendi müşteri hizmetinden aradım. Onlardan hani şikayetçi oldum zaten. Durumu bildirdim. Ama böyle bir şey başıma geldi. Yani şunu alana kadar yaşlandım. Açıkçası <laughs> yaşlandım yani. Ama sonunda kavuştum. İnşallah kutu açılışını da yapacağız. Uçuş denemeleri de yapacağız. Onunla alakalı videolar da çekeceğim. Güzel bir fiyata aldım. Böyle ayrı ayrı aldım. Ekranlı kumandayı açıkçası dışarıda çok iyi muhafaza edemem. Ekranı çizilir vesaire, bir sorun olur, bozulur diye düşündüm. Bir de aradaki fark 6000 lira gibi bir fark vardı. Kendisinin Mini 4 Pro Fly More Combo Plus paketi aldığımdaki fiyatla bu iki kombinasyon. Ben Mini 3 Pro Fly More Combo, Fly More Kit Plus aldım. Bataryaları uyumlu zaten. Öbüründe içinden aynı bataryalar çıkıyordu. Bu şekilde bir kombinasyonda daha ucuz aldım. Drone 27.5'a geldi sadece Mini 4 Pro. Ekransız kumandalı olarak 27.5'a geldi indirimlerle. Fly More Combo Kit Plus paketi de 7,5 liraya geldi. Bu da çok güzel fiyata geldi. Yaklaşık 35 liraya mal oldu. İkisinin bana maliyeti bu şekilde oldu. Güzel de bir fiyata aldığımı düşünüyorum. Ve bu şekilde kombinledim. Direkt alsaydım 42 bin lira gibi rakama satıyorlar. Kendi tek kutu Mini 4 Pro Fly More Combo Kit'i. Bu şekilde böyle bir şey geldi başıma. Hani hop oturdum hop kalktım. Gerçekten zorlu bir süreçti. Yani bir daha iki kere düşüneceğim pahalı bir ürün aldığımda ve sürekli hesabı kontrol etmek zorundasınız. Çünkü bildirim gelmeyebiliyor ve birçok kişinin de bu başına gelmiş. Dolayısıyla çift iki aşamalı doğrulamayı mutlaka aktif edin hesabınızda. Ve yani gidip de kontrol etmek de gerekiyor sürekli. Ne oluyor, ne bitiyor, bir şeyler değişiyor mu hesapta diye bakmak da gerekiyor. O şekilde. Bakalım inşallah bunları uçururken de hayırlısıyla uçururuz ve başımıza herhangi bir şey gelmez diye umut ediyorum. Bu arada bu kutunun üzerinde bir jelatin yok ama koruma bandı var. Umarım bu şekilde geliyordur. Bunda jelatin de var. Bu arada Trendyol'da birçok soru vardı üründe. Cevap alınamamıştı garanti kapsamı konusunda. İthalatçı firma garantili şeklinde dönüş yapıyorlardı. Karfo Karacasulu mu diye özellikle soranlar vardı. Evet. Ürünler Karfo Karacasulu garantili. İçiniz güvenli alabilirsiniz. En uygun fiyatta Trendyol'da. Şöyle göstereyim. Netliyorum bilmiyorum ama Karfo Karacasulu garantili. Aynı şekilde Combo Kit Plus'ta yani. Şurada yazıyor. Karfo Karacasulu diye. Güvenli alabilirsiniz. Garantisi gayet iyi. Fiyatı uygun ama garantisi de düzgün. Ama kargo ve alınma süreçleri ve trendyol hesap güvenliği gerçekten sıkıntılı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamında dediğim gibi kutusunu açacağız. Ufak bir test yaparız. Daha sonrasında drone'un detaylarını inceleyeceğim. Havalar şu an bozuk. Havalar güzel olduğunda dışarı çıkacağız inşallah. Görüşmek üzere. Abone olup, like atıp, beğenip paylaşıp daha çok kişiye ulaşmamızı sağlarsanız çok sevinirim.